Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası Mağusa Doktor Fazıl Küçük Endüstri Meslek Lisesi'nde dışarıdan gelen biri tarafından okul bahçesinde iki öğretmenin darp edilmesini eylemle protesto etti. Okul öğretmenleri olayı protesto amacıyla üç saat ders yapmadı.
Meclisin kendilerinin olduğunu zannediyor.
Sendika Başkanı Tahir Gökçebel, olayın Eğitim Bakanlığı'nın yanlış politikalarının bir sonucu olduğunu ve olay karşısında hükümetin ve Eğitim Bakanlığı'nın istifa etmesi gerektiğini söyledi.
Yasal bir şekilde meclise girmemize rağmen poliste davacı olmuşlar. Bize dava okutmuşlar.
Sınıf geçme tüzüğünün değiştirilmesini eleştiren Gökçebel, bunun on dört yaşındaki çocukla yirmi bir yaşındaki gencin aynı sınıfta okuması gibi bir durumu getirdiğini, sınıfların kalabalıklaştığını, tüzük ile birlikte bir gecede alınan kararla bin altı yüz öğrencinin geçirildiğini ve bunların yarattığı sorunların öğretmenlerin omzuna yüklendiğini kaydetti.
Okutmuşlar. Biz de korktuk. Ödümüz patladı. Bilinmelidir ki öğretmen bir şeye inanıyorsa, bir haksızlığın altını çiziyorsa bu doğrudur. Öğretmen bunu dile getirmişse bunun gereği yapılmalıdır.
Gökçebel, hükümetin ve bakanlığın bu alana tecavüz edenlere karşı dava açması gerektiğini ifade etti.
Bir toplumu yetiştiren
Olayı kınayan bir bildiri okuyan Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası Eğitim Sekreteri Zühre Özkaraman da olayla birlikte Eğitim Bakanlığı ve hükümetlerin eğitim anlayışının doğurduğu kötü bir sonucu daha yaşadıklarını söyledi. Özkaraman, devlet okulunda yapılan bu saldırı asla kabul edilemezdir ve ibretlik ceza ile cezalandırılmalıdır dedi.